Yeni Ünye Otogarı'nın açılmasıyla beraber köy minibüs garajı kendi haline bırakıldı. Vatandaşlar daha modern ve kullanışlı bir garaj istediklerini, şu anda kullandıkları garajın halinin içler acısı olduğunu söylediler.
Ben Mustafa Kurt. Karma karışık bak şu haline bakın. Karma karışık. Turist geliyor. İşte buranın haline turist. Yabancı birileri geliyor. Bu işte garaj. Garaj mı burası? Otogar mı? Ne olduğu belli değil.
Yolları ile alakalı bir sorunuz var mı?
İşte pazar günü, bugün çarşamba, orası daralıyor. Giriş çıkış zor. Sıkıntı yani. Belediye yani şu ana kadar yapacaklarını söyledi. Bekliyoruz.
Veysel Çamuroğlu. Bana sorarsanız yani düzenin içinde pek şey etmem de yalnız e, havaya aldığım mallar su duruyor, çırak duruyor, ben şöyle düzensiz yani ben yerin zemin düzensiz. Şöyle bir iyi bir düzen olması gerekir, asfalt olması gerekir, ne gerekirse e, sıcak asfalt yapılması gerekir buranın.
Sıcak asfalt.
E, ben ben onu ben onu göreyim bana sorarsan. Diğer arkası bu hattın adresi yakın. Öyle, öyle yani iyi düzenli, iyi bir garaj olursa oraya düzenli yapısı babası yani orijinal bir şey olursa çok iyi olur. Halk olarak biz burada e, gelip geçerken arabalar e, Toki, burayı bir şey oldu orası çok karma karışık. Ya buradan pazar kalkması gerekiyor ya da garajın bir yere gitmesi gerekiyor. Orası pazar garaj ikisi bir arada olmaz.
Ha. Ne var?
Mustafa Darak'ta ben. Valla şu andaki var olan e, garaj otobüsler terminale gittikten sonra biraz rahatladı. Yani şehirler arası otogar açılmasıyla minibüs garajı biraz rahatladı tabii ama e, giriş, giriş, garajın giriş çıkış yeri biraz uygunsuz. Bir de zabıta minibüsçüden fiş almak için minibüsçü arabayı durduruyor yolda, fişi alıyor, geri tekrar arabasına biniyor mesela. Fişi zabıta e, minibüsçüyü indirmeden alması lazım. Büyük otogarlarda böyle veyahut da burada bir gişe yapıp da aracın şoför sol tarafında olmak kaydıyla şoför yolda arabayı durduruyor, iniyor, fişini alıyor, tekrar oradan geri arabaya biniyor. Bu sefer arkada millet daha tut, korner bilmem neler yani. Bayağı bir, bayağı bir sıkıntı oluyor garajın girişinde. Ben bu iki üç senedir minibüs garajındayım. Bu tür sıkıntıyı gidermedi hala belediye burada. Şoförler de bundan muzdarip. İnecek, yani ta fişini alacak, geri tekrar arabasına binecek. En azından şoför inmeden fişini alıp devam edebilmesi daha uygun ve seri olur. İşte bu arada kolaylaşmış olur. Vatandaşlar da arabada sıkışıklık olmaz. Girişte pazar yeri kurulan yer var. Hafta günleri burasında pazar kalkması lazım. Ya başka yere kurulacak ya da garajın giriş çıkışı başka yere taşınması gerekiyor. Çünkü yaya geçenler kesinlikle sıkıntı, kaza olma ihtimali yüksek oluyor. Yani çoluk çocuk ziyan olabilir. Bu konuda bir eksiklik büyük yani.
Ahmet Bulat.
Memnun değiliz. İleriye dönük olarak olmaması lazım. Başka bir yer olsa daha iyi olur. Daha bir yere alınsa iyi olur. Bu sahası da başka bir şeye kullanılır. Daha önemli bir şeyler yapılır. Bu bakımdan diyeyim.